Anne. Anne. Efendim kızım. Ben resim salonu açmak istiyorum. Tamam kızım, açabilirsin ama nereye açacaksın? Bilmiyorum. Tamam, o zaman eşyalarını alalım. Buluruz yer. Tamam mı? Tamam kızım. Hadi o zaman gidelim. Anne dur. Merhaba. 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 Benim kızım resim salonu açacaktı da eşyalarınız var mı? Tabii ki de. Şurada hemen bulunuyor. Sepet var mı? Tabii ki de. Şöyle verelim. Teşekkürler. Kaç lira? Biz böyle bir kalemler aldık arkadaşlar. Böyle mor ve yeşil böyle kağıtlar da aldık. Birkaç tane resim kağıtları. Böyle şunları dizelim. Kaç liraydı? Yani kaç T L? Kaç kaç T L? üç T L beş yani. Alın. Biz şimdi bunları alıp yerimize gidiyoruz. Yerimizi bulacağız. Arkadaşlar hadi videoyu şimdilik durduralım.